İsveç ve Finlandiya'nın olası NATO üyelikleri gündemden düşmezken, Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu ülkelerin üyeliklerine olumsuz cevap veriyordu. Yeniçağ Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu ise, TikTok hesabından yayınladığı videoda, Erdoğan'ın önümüzdeki günlerde bu konuya ilişkin ne yapacağını açıkladı. Uğuroğlu, "İddia ediyorum, göreceksiniz," dediği açıklamasında, Erdoğan, bugün itiraz ediyor ama yarın ne yapar? İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya tam üyeliklerini kabul eder, ifadelerini kullandı.
Erdoğan bugün itiraz ediyor ama yarın ne yapar? İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya tam üyeliğini kabul eder. İddia ediyorum, göreceksiniz. Beni takip eder misiniz?
Hürriyet gazetesi köşe yazarı Abdulkadir Selvi, seçimlerde Erdoğan'ın en büyük rakibini köşesinden duyurdu. İktidara yakın gazetecilerden Abdulkadir Selvi, Hürriyet gazetesindeki bugünkü köşesinden iktidara çok önemli bir uyarıda bulundu. Erdoğan'ın yurt dışı gezilerinde yanından ayırmadığı Abdulkadir Selvi, AK Parti'nin anketlere göre en büyük rakibinin ekonomi olduğunu söyledi. Selvi, Türkiye'de son günlerde en çok konuşulan konular arasında bulunan sığınmacılar ile ilgili sorundan bile ekonominin gerisinde kaldığını söylerken anketlerde halkın birinci gündeminin ekonomi olduğunu söyledi.